Ee, ya birincisi bu dinle evrim arasındaki ilişki, yani soruların büyük kısmı, yani e, ister işte evrim e, teorisi hakkında olumlu düşüncelere sahip olsunlar, ister evrim teorisi hakkında olumsuz düşüncelere sahip olan arkadaşlarımız olsun. Hep e, sorular e, bunlarla. Ben şöyle söyleyeyim, bakın. E, yani inanmak diye sorularda hep bu şekilde e, sormuşsunuz. Ya bu bir inanç meselesi değil arkadaşlar. Yani bilim, bilimin nesneleri, bilimin kendisi bir inanç sorunu değil. Eğer bilimden bahsediyorsanız, bilimle ilgili bir şeylerden bahsediyorsanız, bir inanç nesnesinden bahsetmediğinizin farkında olmanız lazım. Yani uğraştığı şey, ortaya koyduğu dokümanlar, belgeler, kanıtlar, her neyse, bakın ben özellikle söyledim, yanlışlanabilir de bunlar üstelik de. Yani yanlışlanabilir olması son derece önemlidir. Bir bilim, yani bir şeyin bilimsel olması açısından da son derece değerli. Ama bunu soruş biçimi bir kere faul. Yani açıkça faul. Ya evrime inanıyor musunuz? Ya evrime, ya evet abi çok inanıyorum ben evrime. Hayır abi, evrime inanamazsınız ya. Yani e, ya evrim doğruysa, bilimsel gerçeklik alarak değerlendiriliyorsa herkes tarafından, bir sürü bilim insanı tarafından, hangi dine mensup olurlarsa olsunlar fark etmez. Bu evrim bilimsel bir doğrudur. Bunun tersine argümanları ben size söyleyeyim ya, bakın ne tersine bir argüman söyleyeyim. Şakacı ama çok güzel bir argüman. Prekambriyen döneme ait bir tane şapkadan tavşan çıkarırsınız. Şav, yani daha sümüksülerin olduğu beş yüz otuz milyon yıl öncesinde yalnızca sümüksülerin olduğu döneme ait bir tane şapkadan, sihirbazın şapkasından tavşan çıkarır gibi bir tavşan çıkarırsanız, bir tavşan fosili bulursanız hiç sorun yok. Ya ve o da gerçekten beş yüz otuz milyon yıllıksa o zaman sor, şunu herkes sormak durumunda kalır. beş yüz otuz milyon yıl olduğu şu şu yöntemlerle tespit edilmiş, işte karbon on dört, uranyum, yani atomik saatlerle tespit edilmiş kayaların içinde biz şu fosili bulduk kardeşim. Bu kayaların içindeki fosil de şu şu analizlerden geçirildi ve gerçekten bunun beş yüz otuz milyon yıllık olduğu saptandı. Ve bunlar gerçekten günümüzdeki tavşanlarla aynıydı. O zaman bütün bilim adamlarının oturup kara kara düşünmesi lazım. Biz bunu nasıl açıklayacağız kardeşim diye.
Ya şimdi evrime inanıyor musunuz? Böyle bir şey yok ya. Ya gerçekten çok samimi olarak yok. Yani e, sorulmayacak bir soru. Yani hangi bir inanç nesnesi değil ki evrim. Bilimsel çalışmaların sonunda ortaya konmuş. Ya bilime inanıyorsanız bakın. Ya bilimi hepimiz gündelik yaşamımızda kullanıyoruz. Ben yani bu da bir ikiyüzlülük bir yandan da. Ya şimdi herkes hasta oluyor. Herkes antibiyotiklere karşı, ya bakterilere karşı antibiyotik kullanıyor. Herkes günü geldiğinde Allah korusun kanser olduğunda kansere karşı tedavi yöntemlerini kullanıyor. Ama işinize geldiği zaman diyorsunuz ki ben evrime inanmıyorum. Ya kardeşim bilime inanıyorsun da onun nimetlerinden yararlanıyorsun da bütün her şeyinden, etinden, sütünden, yoğurdundan, pekmezinden, derisinden, her şeyinden yararlanıyorsun. İşine gelmediği zaman ben buna inanmıyorum diyorsun. Ya bu çok amiyane tabirle öyle yaşayak yok abi denir buna. Ya bunun karşıtını mutlaka bu söylenenlerin, yani evrimsel biyologların yıllardan beri bize anlatmak istedikleri şeylerin karşıtını mutlaka ortaya koymamız lazım. Hep aynı hikayeler. Yani ben, ben de gerçekten yani e, ben ilk defa türlerin kökenini lisede okudum. Liseden beri duyuyorum. İlk Sızıntı dergisini görmüştüm bin dokuz yüz seksen üçte ya da seksen dörtte yanlış hatırlamıyorsam. Hep ara form hikayeleri. Ya ara form zebil kıyamet ya. Her taraf ara form dolu. Ya insanlığın bulduğu fosillere bakın. Hominid fosillerinden yola çıkarak bakın bize kadar. Hepsi ara form. Yani tonla ara formdan yani ne kastediyorlar anlamıyorum ben ama ara form her yerde dolu. Ara form sorularını ben toptan yani külliyen böyle yanıtlamış olayım. İkincisi, ya dini küçümsüyorsunuz siz. Yani kendi kutsal bulduğunuz şeyleri küçümsüyorsunuz. Bakın hangi dinden olursa olsun onun bir kutsal yaratıcısı ve bildireni var. Öyle değil mi? Her şeye kadir olan diye hepimiz inanıyoruz. Yani Müslümanlar, Müslümanların inandığı, Yahudilerin inandığı, Hristiyanların inandığı tek tanrı dinleri açısından söylüyorum. Ya şimdi bunu öngöremeyecek kadar küçük mü o yaratıcıda? Ya ben, bunu nasıl söyleyebilirsiniz ya? Ya hem o kadar büyük bir kutsala inanıyorsunuz. Ya inandığınız kutsalı bir kere doğ- ya karalamayın kendiniz yani. Ya bir kutsal şeye inanıyorsunuz. Ve yani basit insanların, sıradan insanların ya. Bizler sıradan insanlarız arkadaşlar. Herhangi bir özelliğimiz yok. Yani zihnimiz, I Q'muz falan sizlerden farklı değil. Bu evrimin peşinde koşan, yani bilimin peşinde koşan, yanlış anlamayın. Bilimin peşinde koşan insanların bir özelliği yok. İnandığımız kutsallardan daha mı değerli onlar? Ya bizim inandığımız, sizlerin inandığı, inandığınızı ifade ettiğiniz kutsallar bunlarla baş edemeyecek kadar aciz mi? Böyle bir şey söz konusu olabilir mi? Evrim, İmam Gazali'yi okudunuz mu abi? Nasıl öldürüldüğünü biliyor musunuz?
İmam Gazali'yi lütfen değerlendirin. Gidin bakalım evrim, evrim konusunda ne demiş İmam Gazali? Yani Müslümanlarda nasıl evrimle ilgili düşünsel düzeyde bir sürü şey ortaya koymuşlar. Ben hemen size sorayım. Sosyal evrim de var elbette. Memlerin olduğu gibi. Kaç tane Müslümanlık var bugün dünyada? Yani bizi bir kısmımızın eleştirdiği uluslararası emperyalist politikalarla işbirliği içinde, yani komprador ülkelerinde devrim yapmaya kalkan Müslümanlar olduğu gibi o emperyalistlere diş dişe mücadele eden Müslümanlar da var dünyada. Hangisi Müslüman abi? Yani diyorsanız ki bunlar tek, asla değişmez, bu da yanlış. Ya sosyal evrim bir kere zaten bunun yanlış olduğunu size gösteriyor. Dünyada o kadar çok Müslümanlık, aynen o kadar çok Hristiyanlığın olduğu gibi, o kadar çok Yahudiliğin olduğu gibi. Var bunlar ya, bunları görmezden gelmeyin çünkü arkadaşlar bunları sorgulayın lütfen. Benim ben söylediğim için hiçbir şey doğru olamaz. Siz sorgulayıp sınarsanız o sizin doğrunuz olur. Kullanırsınız o zaman. Bir şeylere de karşı çıkarken lütfen sizden ricam. Yani ön yargılar şu, yani ben hayatımda artık sıkıldım ya. Maymundan geliyoruz. Ya kimse maymundan geldiğimizi iddia etmiyor arkadaşlar. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Yani herhangi bir maymunun insana evrildiği falan yok. Maymunla insanın atası ortak diyoruz ya. Aynen lahanayla ortak olduğumuz gibi. Aynen solucanla ortak olduğumuz gibi. Aynen bitkilerle ortak olduğumuz gibi. Aynen tek hücrelilerle ortak olduğumuz gibi. Şu anda oksijeni kullanabilmemizi sağlayan mitokondri dediğimiz cihazlar, yani her hücremizde var olan mitokondriler bize bakterilerden miras. Bakteriler sayesinde o mitokondrileri edindik. Onlar bizim iyi atalarımız. Hepsini şükranla anıyoruz. Bizim oksijeni kullanmamızı sağladılar bugün.
Kloroplast. O da önemli.
Ya bu, ya şimdi yani öyle şeylerle, ön yargılarla dünyaya bakıyoruz ki. Ön yargılarla bakmamak lazım abi. Ön yargılarla bakmamak için deli gibi okumak, deli gibi çalışmak lazım. Bilim bunu gerektirir. Özgür olmak, zihinlerimizi özgürleştirmek için bir takım insanların dogmalarıyla bir yerlere varamayız asla. Kendi zihinlerimizi çalışmalı, çalıştırmalı, çalışmalı, okumalı, denemeli, sınamalı, bir şeylerin peşinde koşmalıyız. Ancak böyle özgür olabiliriz. Yoksa başkalarının dogmalarını, başkalarının işine gelen şeyleri yineleyip, yineleyip tekrarlayıp duracağız ya. Ya bir yurt, hepiniz yurtseversiniz öyle değil mi? Hepiniz gençsiniz. Yüreğinizde yurdunuzla ilgili bir takım ateşler yanıyor. Yurdum şöyle olsa, yurdum böyle olsa diyorsunuz. İşte bunun yolu Başkalarının söylediği dogmaları, yani yanlış anlamayın, o kutsallardan falan bahsediyorum. Bugün yaşayanların dogmalarından bahsediyorum. Onların söylediği dogmaları sağda solda sanki öngörüymüş gibi söylemek değil abi. Onların neler yaptığını gayet iyi biliyoruz. O dogmaların sahiplerinin iktidarın nimetlerinden nasıl yararlandıklarını gayet iyi görüyoruz. Bu bugünün iktidarı için değil, her iktidar için geçerlidir.
Bütün dünyada.
İktidar kendine yontar.
Bütün dünyada.
Eşitsizliğin bir fiil kaynağıdır iktidar. Ta ki ne zaman? Halkın iktidarına kadar. Yani yaşayanların iktidarına kadar. Çalışanların iktidarına kadar. Onun dışındaki bütün iktidarların sahipleridir işte. Ender Bey'in biraz önce söylemek istediği gayet açık buydu. Bu bir din tartışması falan değil. Uzaktan yakından alakası yok. İktidar sahiplerinin tartışması. Evet, George Bush bir evangelist. En en sofu Hristiyanlardan bir tanesi. Evet, o da evrimi savunmuyor. Yaratılışı savunuyor. Aynen burada bugün en sofulardan bir tanesinin evrimi savunmayıp yaratılışı savunduğu gibi. Biz onları eleştirdiğimizde İslamiyet'i ya da Hristiyanlığı mı eleştirmiş oluyoruz? Yok. Aslında eleştirdiğimiz şey İslamiyet ya da Hristiyanlık değil. Eleştirdiğimiz şey onların bu dünyaya ait öngörüleri. George Bush'un öngörülerini, bu dünya için öngörülerini kabul ediyor musunuz? Kim kabul eder ya? Beni yok sayan bir öngörüsü var adamın. Benim yaşadığım dünyayı yok sayıyor. Görmezden geliyor. Beni terörist addediyor. Var olmadığımı iddia ediyor. Alçak, sömürülebilir olduğumu düşünüyor. Böyle bir öngörünüzü, öngörüyü tartışmadan yapabilir misiniz? O öngörüyü, o adama ait öngörüyü tartıştığımızda Hristiyanlığı mı tartışmış olacağız? İşte dinle bilim ilişkisi de böyle. İşine geldiği gibi bu ilişkiyi ilişkilendirmek isteyenler açısından evet. Ta her yerde tartışırız abi. Biz bilime inananlar değil, bilim için mücadele edenler her yerde tartışırız. Ben hepinize teşekkür ediyorum.